Sabırlı olmak durumundayız. Dinleyeceğiz birbirimizi. Evladım genç, e, la ilahe illallah dedi, vali içeri girdi. Gençler kendilerini o kadar güzel ifade ettiler ki içeride. Sabah beşe kadar, söylediğim gibi az evvel sona erdi bu toplantı. Sabah beşe kadar konuştular. Bir taraftan ellerinde cep telefonları, Gezi Parkı'ndaki arkadaşlarına durum iyi, oradan da haber verin. Biz burada valiyle konuşuyoruz ama belli olmaz, polis müdahale ederse biz burada hemen sorarız diye mesajlaştılar efendim. O gençler ifade etsinler kendilerini. Abbas Güçlü yıllardır genç bakışı yapıyor üniversite kampüslerinde. Siyaset Meydanı diye bir program var Ali Kırca'yla, efsane. Adeta siyaset meydanı sahnesi kuruldu. Adeta genç bakış çekildi Dolmabahçe'de. Ee, tüm bunların senaryo, yine bir oyun olduğunu düşünen gençler de vardı. Her düşünceyi de dinledi Vali Bey.
Buraya bir grup adına gelmedik. Tamamen valimizin Twitter'da olan davetini görüp samimiyetine inanıp burada kişisel kırgınlıklarımızı, şikayetlerimizi kendi dilimiz döndüğünce ve tamamen bireysel olarak kendi düşüncelerimizi anlatmaya geldik.
Sayın Valimiz günaydın dedi. Benim için büyük bir mutluluk oldu. Bizim derdimiz Taksim. Nefes almak, nefes vermek.
E, son on altı on yedi günde e, neredeyse bir, iki ya da iki gün hariç ben full Gezi, hep buradaydım, Gezi Parkı'ndaydım. Ve bir şey benim çok kanıma dokundu. Ben marjinal biri değilim. Hiçbir marjinal gruba üye değilim. Hiçbir marjinal grubun yaptığı marjinallikleri tırnak içerisinde sizin terör olarak ima ettiğiniz şeyleri de tasvip eden biri değilim. Ama hiçbir marjinal grup olmayarak on altı gündür Başbakan tarafından sürekli marjinal olarak ifade edilmekten sıkıldım.
Kimin adına? Yani buna gerek yok. Bence gerek yok. Bak ben kendi elemanlarıma bile kayıt yaptırtmıyorum. Bu görüşmeyi başlangıçtan itibaren her zaman arzu etmişimdir. Bunu ifade edeyim. Daha öncesinde düşünmek ve daha öncesinde de yapmak icap ederdi. Kesinlikle. Bir eksikliktir. Bir eksikliktir.
Arkadaşımızla beraber kurduğumuz aşevi mükemmel yemek çıkarıyor. Sizi oraya öğlen yemeğine davet ediyoruz.
Kokoreç yoksa gelmem. <laughs>
Polislere karşı kitap okuyan, en sivil halleriyle duran, bir kısmı akademisyen, bir kısmı öğrenci, hani hep dediğimiz o pırıl pırıl gençlerin üzerine e, biber gazı sıkılması, su sıkılması gibi şiddeti gördüğüm gün ben sekiz beş bir kurumsal şirkette çalışan e, sıradan yurdum insanıyım. Hani dediğiniz gibi halk çocuğuyum, hatta milliyetçi muhafazakar bir ailenin çocuğuyum. Yeter artık ya. Yani tam anlamıyla yeter artık ya, bu kadar da değil. Son dönemde toplum olarak çok baskı altına girdik. Reyhanlı olayını yaşadık, sustuk. İşte toplumsal yaşayış şeklimize müdahalelere giden yasa tasarıları oldu. Bunlar karşısında sustuk. Belki zamanında hepsine susmasaydık, küçük küçük tepkiler verseydik bu yaşanmayacaktı. Ki iyi ki susmuşuz ve iyi ki bu yaşanmış. Ve hiç hak etmediğimiz bir şekilde ötekileştirilip şiddete maruz bırakılıp sokağa çıktık ve biber gazı yediğimizde başbakanımız bizden üç beş çapulcu diye bahsetti. Gurur duyduk, eyvallah çapulcuyuz dedik. Belki hiçbir şey elde edemeyeceğiz. Şahsımızda devlete ve başbakana teşekkür etmek istediğim tek bir konu var. Sayenizde kişisel devrimlerimizi yaptık. Neler başarabileceğimizi gördük. Korkmamamız gerektiğini gördük.
Susmamamız gerektiğini gördük. Hani biz buradan, bu parktan, ki inşallah öyle olmaz, öyle olacağını sanmıyorum ama arkamızı dönüp küskün çıksak bile küçücük bir şeyde tekrar oradayız, biliyorsunuz değil mi? Tekrar çıkacağız.
Küssek bile tekrar çıkarız alanlara en ufak bir şeyde diyen ve kendini çok güzel ifade eden bir genç kadın gördünüz efendim.